Merhaba arkadaşlar, Cihat'ın Dünyası'na hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu girişi açmayalı tam bir sene yakın oldu. Neden yoktu? Neredeydim? Onların sonucunu ileriki günlerde açıklayacağım. Ama tekrar geri döndüm arkadaşlar. Neden geri döndüm? Param bitti. Şaka şaka. Bu kanaldan para kazanmıyorum arkadaşlar. Öyle yani param bittiği için gelmedim. Zaten abone sayımız belli, izlenmelerimiz belli, para kazanma olmadı da bellidir arkadaşlar. Neden geri döndüm? Hobi, zevk, can sıkıntısını gidermek için geri döndüm arkadaşlar. Bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra her hafta çarşamba ve pazar günleri iki video gelecek. Ne videolar gelecek? Güncel videolar, bilgi videoları, yemek videoları, dinleyici yorumları. Belki de sizin dertlerinize ortak olacağımız dert ortağı videoları. Evet arkadaşlar, sizler de bu kanalda ne görmek istiyorsanız, ne istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Çünkü bu Cihat'ın Dünyası sadece benim değil, sizin de kanalınız olacak. Cihat'ın Dünyası'nı beraber geliştirmek ve güzelleştirmek için sizlerin yardımına ihtiyacım var arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve zilleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Unutmayın ki bundan sonra her hafta çarşamba ve pazar günleri iki video gelecek. İki video saat 4'te gelecek. Çarşamba günü saat 4'te, pazar günü saat 4'te. Bu arada arkadaşlar çok önemli bir şey de söylemeyi unutmayın. Bir Instagram kanalı açtım. Aşağıda linki var. Instagram kanalına abone ol diyorum, pardon. Instagram kanalını takip etmeyi unutmayın. TikTok açtım. TikTok linkini aşağı bırakacağım. Onu da takip etmeyi unutmayın. Orada da bilgi videolar çekeceğim. Bundan sonra yani bayağı aktif olacağız arkadaşlar. Bu videoları beğenmeyi, abone olmayı kesinlikle unutmayın. Herkese iyi günler.